Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere iki bin yirmi beş Gençlik ve Spor Bakanlığı Koruma ve Güvenlik ve Teknik Bölüm için atama sonuçları açıklandı. Burada hangi bölüm kaç puan ile atama yaptı arkadaşlar, bunların detaylarını inceleyeceğiz. Atanan arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Atanan arkadaşlarımız varsa eğer yorumlara yazabilir arkadaşlar. Kaç puanla hangi ile atandıklarını yorumlara yazabilirler. Ee, şimdi taban puanlarla ilgili detaylara geçebiliriz. Arkadaşlar güncel bilgi seli nokta com'da da paylaştım taban puanları. Ben zaten şimdi detaylı inceleyeceğim ama, e, daha sonrasında videonun sonunda hangi il kaç puanla kapattı bakmak isterseniz arkadaşlar buradan örnek veriyorum buraya. İşte Adana yazabilirsiniz. Adana örnek veriyorum, siz üçüncü grupta başvurmuşsanız üçüncü grup için e, taban seksen virgül altmış beş, yedek en düşükte yetmiş sekiz nokta on üç puanla kapatmış arkadaşlar. Bu şekilde detayları inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz, e, şeye geçelim. Tam olarak tablomuza geçelim. Şimdi ilk olarak arkadaşlar birinci grup, e, yani erkek lisans arkadaşlar için inceleyelim. İsterseniz en düşük neresi kapatmış? Şöyle küçükten büyüğe bir sıralayalım. E, en düşük arkadaşlar erkekler için lisans olarak Elazığ, Kahramanmaraş, Afyonkarahisar, Edirne, Kocaeli, Kırıkkale, Manisa, Trabzon, Amasya, daha sonrasında Erzurum, Samsun, Aydın, Isparta, Balıkesir, Rize, Bursa, Hatay, Düzce, e, Çanakkale, Burdur, İstanbul, daha sonrasında Malatya, Adana şeklinde, e, puanlarımız, en düşük kapatan puanlarımız sıralanmış. En yükseğe bakacak olursak Muğla, Mersin, Denizli, Bilecik, Tokat, Çorum, Ankara, Antalya, Kayseri, İzmir, Gümüşhane, Giresun gibi, e, yerlerde daha, daha yüksek kapatmış arkadaşlar. Hatta Diyarbakır'a kadar da sayabiliriz. Daha sonrasında ikinci gruba geçelim. İkinci grup kadın lisans arkadaşlarımız için bakalım. Şimdi arkadaşlar en düşük yetmiş dört puan. Gördüğünüz gibi Kars, Rize, Bursa, Kocaeli, İzmir, Adana, Yalova, Maraş, Muş, Antep, İstanbul, Bingöl, Aydın, İsta-, Trabzon, Eskişehir, Malatya, Ağrı, Sakarya, Konya, e, Antalya, Urfa'ya kadar sayabiliriz arkadaşlar. Yüksek olarak da Manisa seksen dokuzla kapatmış. Mardin, Amasya, Samsun, Balıkesir, Çorum, Nevşehir, Osmaniye, Mersin, Ankara, bunlar da nitekim yüksek kapatmış arkadaşlar diğer şeylere göre. Şimdi üçüncü grup için bakalım arkadaşlar. Üçüncü grup erkek ön lisans için bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle en düşük küçükten büyüğe sıralayalım. Amasya, Aksaray, Gümüşhane, Yalova, Kırklareli, Burdur, daha sonrasında Ardahan, Edirne, Kocaeli, Ordu, Kırşehir, Tunceli, Erzincan, Aydın, İsta-, Sinop, e, Karabük, Bayburt, Afyonkarahisar, Bolu, Eskişehir, Muğla, Nevşehir, Niğde, Çanakkale, Trabzon, Bursa, Manisa, Rize, Kayseri, Yozgat, Giresun bunlar biraz daha düşük kapatmış arkadaşlar. Maraş, İzmir, Hatay, Kastamonu, Balıkesir, Isparta ve İstanbul, Osmaniye, Düzce bunlar daha düşük kapatan yerler olmuş. Yüksek kapatanlara bakacak olursak burada arkadaşlar Urfa, Diyarbakır, Sivas, Adıyaman, Mardin, Kars, Elazığ, Malatya, Antep, Hakkari, Siirt, Şırnak, Muş, Denizli, Mersin bunlar da yine daha yüksek kapatan yerler olmuş. Daha sonrasında dördüncü grup kadına bakalım arkadaşlar. Burada da arkadaşlar en düşük kapatan yer Kütahya, Yalova, Yozgat, Aksaray, Tunceli, Hatay, Bilecik, Gümüşhane, Erzurum, Kastamonu, Rize, Kayseri, Hakkari, Edirne, Antep, Düzce, Ardahan, Tekirdağ, Şırnak, Karaman, Uşak, Giresun, Muş, Manisa, Maraş, Çanakkale, Tokat. Daha sonrasında Artvin, Bursa, Nevşehir, İzmir, Ordu, Antalya, Sinop, Sakarya, Elazığ, İstanbul şeklinde devam etmiş. En yüksek kapatan yerlerde Urfa, Siirt, Karabük, Mardin, Iğdır, Samsun, Çorum, Van, Mersin, Afyon, Ağrı, Malatya, Konya, Bingöl, Trabzon, Ankara, Amasya, Erzincan, Balıkesir, Sivas, Eskişehir, Burdur, Osmaniye şeklinde de devam etmiş arkadaşlar. Dördüncü grup kadın arkadaşlarımız için. Şimdi arkadaşlar bakım onarım için bakacak olursak şöyle bir küçükten büyüğe sıralarsak iklimlendirme için hatta şuradan seçerek yaparsak daha rahat olacak bizim için. Şimdi arkadaşlar burada Çankırı, Edirne, Iğdır, Artvin, Bayburt, Yalova, Çorum, Kırklareli, Gümüşhane, Denizli, Tekirdağ, Amasya, Bolu bunlar arkadaşlar düşük kapatmış elektrik tesisatçısı için. Daha sonrasında pardon şuradan devam edelim. Şimdi iklimlendirme için bakıyoruz arkadaşlar. Oo, puanlara bakın. elli altılarla başlıyor arkadaşlar. Yani saymaya bile gerek yok. Gümüşhane, Karabük, Manisa, Çanakkale, Iğdır, Maraş, Çankırı, Antep, Muğla, Yozgat, Mardin, Kocaeli diye devam etmiş. Ee, devam edelim. Burada da arkadaşlar yine Nevşehir en düşük, e, bakayım şöyle aynen. Nevşehir, Edirne, Tekirdağ, Sakarya, Bolu, Aydın, İzmir, Osmaniye, Kırklareli, Sinop, Kocaeli, Muğla, Karabük, Bursa, Rize, Tunceli diye devam etmiş arkadaşlar. Asil kadro atanan arkadaşlarımız için. Ee, evet arkadaşlar bu şekilde atamalarımız gerçekleşmiş. Yine aklınızda bir soru işareti olursa e, Instagram'dan yazabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.